Hepinize selamlar dostlar. Lost Island'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün Magmasaur yumurtalarını çıkartacağız. Hatırlarsanız bir önceki bölüm zar zor birazcık almayı başardık. Ama seviyeleri düşük işte, o sıkıntı. Bu arada dünkü bölümü, bugünkü bölümü ardı arda çekiyorum, haberiniz olsun. Şimdi 12 seviye, 20 seviye ve 20 seviye. Neyse alalım. Hadi bakalım gidiyoruz. Hadi bu bir işkence olacak. Hadi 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 hadi. Bir dakika ya. Ben senin üstüne bineyim, öyle gideyim. Zaten ağırlığı da var. Tamam. Böyle dön. Çok güzel. Şimdi yumurtaları direkt atmayacağım. Senin içinde kalsın. Neden direkt atmayacağım? Çünkü odunumuz yok. Evet. Bu arada nereye? U. Tamam. Alabilecek miyim? Kondum. Sana bundan ver. Tamam. Seviyesi 117. Güzel. Öncekinden daha mı iyi yoksa önceki mi daha iyiydi? Emin değilim. Şimdi şuradan gidelim. Bu arada şunları da düzenleriz ya. Bakalım Magmasaur nasıl bir hayvanmış. Ben de merak ediyorum. Tamam, bu kadar odun yetmez gibi. Birazcık daha kas. Senden de 72 adet. Tamam. Bunlar yeter. Yeterli olur. Şimdi şuradan devam. Bu arada bence ejderhaları isimler gayet güzel oldu. Yani benim hoşuma gitti. Şimdi bunları böl, yarısını böl. Seni de böl. Yarısına böl. Tamam. Her zaman gibi böyle yapacağız. Yarısını. Kim saldırıyor? O kim? Hayır hayır çocuğum. Allah'ım. Ölecek hayvan. Biliyor musun? Gel. <laughs> Ya ejderhalar da hiçbir şey yapamıyor ya. Ya öldürebilecek misiniz? Oh çok şükür. Tamam, etrafa dağılmayın. Dağıldılar bile. Ben bunları tarafsız yaptım ama. Ne böyle oldu? Neyse. Sen birazcık böyle gel. Gel bakalım. Hatta sen de gel. Biliyor musunuz? Evet. Dönüşleri inanılmaz ya. <laughs> Tamam şöyle gelin. Dön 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 dön. Genişten al. Tamam. Şimdi sen burada dur. Odunları sizin için... Aa bir dakika, bunların içinde zaten odun vardı. Evet. Neyse. Senin bitti mi? Hayır, bitmemiş. Tamam, yakmaya başlayalım. Öncesinde neyse almayacağım. Şunları yak.
Tamam. Bir dakika. Tamamdır, geldim. Ablam aradı da. Kusura bakmayın, telefonu sessiz almayı unutmuşum. Tamam. Bunları yaktık. Şimdi sen yumurtaları ver bize. Acaba üçüne de yeter mi burası? Emin değilim. Kuluçka da mükemmel. Al bakalım. Çok soğuk. Hem. Hala öyle. O zaman bir tane bir tane çıkaracağız. Bu arada şurada 93 seviye yazıyor. Bir an dedim oha yumurtanın seviyesi 93 seviye mi dedim de benim seviyemmiş. Tamam. Şimdi çıkacak. Burada etrafa bakalım. Ve ejderhaları düzenleyelim. Yerleri mükemmel yerlere konmuşlar. Gel bakalım sen. Tamam. Bu arada sırtımdakinin staminası bittiği zaman beni direkt aşağı bırakmadı. Mesela bir önceki bölüm. Paraşüt niyetine hani X'e bastığı zaman şöyle yapıyor ya. Bir dakika. Şimdi stamina bitti diyelim. Beni yere böyle indiriyor. Gayet iyi bir özellik. Yani geçen bölüm öyle indirdi. Her zaman öyle yapıyor mu bilmiyorum. Tamam. <laughs> Tamam, kalsın böyle. Ejderhalar için bir yer yapacağım da şu an erken mi ya? Bence erken çünkü daha temel hayvanları bile almadık. Enki gibi. Onun dışında Doedicurus gibi. Aa çıkmış. Çok pardon. Yumurtanın çıkışını gösteremedim ama bir sonrakini göstereceğim. Şimdi sen ne yiyorsun? Taş, metal. Hadi ya, canı da azmış bunun. Ya şimdi ne yiyorsun ki? Kükürt mü yiyor? Yorumlarda görmüştüm ama kükürtü golem yiyor sadece. Yani bence yemiyordur. Eritilmiş metal falan taş mı yiyorsun? Mesela ben bir metal götüreyim de inşallah metal yiyordur. Ne? Ha tamam. Gel bakalım. Al. 30 adet. Yemiyor. Ölecek mi yani? Ne yiyorsun? <laughs> Allah'ım çok yavaş bu. Neyse dur bakalım. Birazcık taş kasalım. Belki taş yiyordur. Tamam. Sen kimden kaçıyorsun? Al. 47 adet.
Daha demin 30 tane mi vardı? Emin değilim. Neyse. Et koyayım. Et, meyve. Tamam. Bu sırada bir tanesi çıka koysun. Sen gel. Al bunu. Sende et var mı? Yoktur. Bence sende var. Evet. Ama çok değil. Griffin. Acaba neredesin diyecektim de buradaymış. Sen gel bakalım. Şurada dur. Birazcık yemek ver. Tamam. Deri falan mı yiyor ya bu hayvan? Ne yiyorsun? Et de koydum. Taş da koydum. Yok, yemiyor. Kükürt mü yiyorsun? Anlamadım. Bir gidip baksam mı acaba kükürt var mı diye. Volkanik bölge. Orada oluyor değil mi? Kükürt emin değilim. Senin tipine bakalım. <laughs> Kafası bayağı büyük. Ama arkası yok. Yo var da küçük. Sen bug'da mısın? Büyük ihtimal öyle. Gel. Ay, yerin içinde gibi. Evet, alt tarafı yerin içinde. Tamam, dur. Hadi ya, bak bu da çıktı da bununla gösterelim sen. Sen renkli çıkmışsın. Tamam, ben şu an açmayayım, susuzum. O zaman bunu iç. 29.47. Yok, yemiyorlar. Hayır hayır, ateşin üstünde yanıyor. Ya bir şey olmaz, sen zaten ateşten doğdun. Zaten ateş gibisin de, kömür veya. Tamam. Sen dur bakalım. Rengin güzelmiş, sevdim. Şimdilik bunlar yana koysun. Ben bir daha gidip bakayım. Kükürt var mı acaba? Ya bence kükürt yemiyordur. Kükürt mü yiyorsun? Tamam. Şuradan geç. Kükürt sarı bir şeydi. Muhtemelen. Aslında çöl bölgesinde bulabilirim de. Çöl bölgesine gidip gelene kadar ölür mü ki bunlar? Kükürt var mı burada? Bakalım hemen. Şöyle bir göz ucuyla. Tamam, sarı bir taş, sarı bir taş. Orada Magmasaur var. Magmasaur'dan kükürt çıkıyor mudur? Ve ejderhadan çıkıyordu. Evet, bir ejderha öldürebiliriz. Onlardan çıkıyordu.
Ben yine de bakarak gidiyorum. Tamam. O zaman düşük seviyeli bir ejderhayı öldürelim. Ejderha var mı? Merhaba. Yok. Şimdi kesin ejderha bulamayacağız. Değil mi? Bence öyle olacak. Ejderha var mı? Siz metalsiniz. Tamam. Kükürt var mı? Yok gibi. Ejderha da yok. Kükürt veren bir şey. Ya kükürt de hiç işime yaramadı ki benim. Yani golem evcilleştirmiştim. O da çok uzun zaman önce. Ha tamam, bir tane ejderha var. Stamina bitmek üzere. 160 ne? 165 seviye ejderha. Yok artık. Kükürt var mı? Tamam, stamina da olsun. Olmadı. He, şurada var. Şurada da ejderha var. Tamam. Yüksel. Ha, soğuk mu? Alevli bölgedeyim ama. Şimdi değilim. Tamam, yükseldik. Başka ejderha göremiyorum. Senin seviyen kaç? 170 bu. Bunlar ne? Ben öldüremem ki. Ya öldürürüm de birazcık zaman alır. Şu an zaman kaybediyorum. Evet. O yüzden öldürelim. Tamam. Bu ejderhanın canı kaçtır ortalama? 7K? 5? Neredesin? Oradasın. Hadi bakalım. Tamam. Ne? 230? Yok artık. Hayvan 230 vuruyor. Kanadına vurmam gerekiyor geçerken. Olmadı. Stamina.
Ha tamam, şurada da ejderha var. Birazcık uzaklaş. Peşimi bıraksın benim. Ya yavrular ölecek ki. Kurtaramayacağız. Arkamdaki ejderha da beni bırakmıyor. Tamam. Bir tane daha bundan. Ya kükürt drop'tan falan mı bulunuyor? Yani bu tarafta. Neyse bir gidelim. O ejderhaya da bakalım. Olmadı çöl bölgesine gideceğim ben. Yani hayvan bir şey yemiyor. Ya şimdi gidip baksam acaba yemiş midir? Çok ümitli değilim ama. Bir eve gidip bakabilirim. Ama zaman kaybederim. Tamam, seni seven kaç? Ah çok şükür. Tamam. Sen gel. Hadi ya. Gelen giden yok. Seni seven kaçtı? Veremedim. Kondu oraya. Seviyen niye gözükmüyor? Çok mu uzaktasın? Stamina doldu. Aa, peşimden gelmiyormuş. Çok güzel, çok güzel. Tamam, etini benim almam lazım. Sen gel hatta beni takip et. Çok güzel. Tamam. Vuramadım. Sorun yok, sorun yok. Ya oyunda kükürt en az kullandığım şey, o yüzden. Ha tamam. Aa sülfür, kükürt, sülfür. Bir dakika ya, kükürt. Rasttan mı aklıma kaldı benim? Bizim harcım sülfür müydü, kükürt müydü? Ben başından beri kükürt diyorum. Allah'ım rezil oldum. Neyse. <laughs> Sorun değil ya. Başından beri kükürt diyormuşum. Rasta çok farm yaptım ben belli.
Ya Rust'ı çok fazla oynamıyorum. Çok nadir giriyorum ama yani zevkli oyun. Oradan aklımda kalmış. Stamina yetsin lütfen şuraya kadar. Tamam, yetti. Siz ölmediniz. Çok güzel. Sen bunları bana veriyorsun. Yedin mi bir şeyler? Hiçbir şey yememiş. Evet, bundan yiyor. Allah'ım. Niye bundan yiyorsunuz ya? Büyüdüğü zaman başka bir şey yiyor mu? Yani çünkü ben bunları sülfür <laughs> yetiştiremem. 96, 95. Ağırlıklar. Tamam. Artık bunun yumurtadan çıkışına bakalım. Yani sülfürümüz bittiği zaman gidip tekrardan ejderha öldürmek zorunda kalacağım. Ki iki tane ejderha kaldı. Biri 170 seviye, diğeri de 150'lerdeydi galiba. 156 seviye olabilir. Sen 33 saniye diyorsun. Senin statlar ne durumda? Bu arada 20 seviyede bu kadar can oluyorsa yani 170 seviyelik bir yumurtayı düşünemiyorum. Veya 150 seviyelik. Çok güzel. Şunun rengine bak. Güzelsin sen. Merhaba. Dişleri yok. Sen çıkıyorsun. Mükemmel. Hadi bakalım. Ve merhaba. Seviyeniz 20. Birazcık sülfür. Bu sülfür bize yetmeyecek. Çöl bölgesine gidip bakarım ya. Çok uzaklaştım, çok uzaklaştım. Aşağı düşecek o. Hayır. Tamam, duydu. Şuradan gidelim. Bu drop da neyse. Al bakalım. Afiyet olsun. Hepsini söndür. Senin için de tamam. Hayır hayır. Işığı söndür. Seni nasıl şey yapacağım? Tamam. Gayet güzel siz. Yüzde kaç büyümüşsünüz? Olur. Şimdi bizim Griffin'imiz burada. Şu drop'a bir bakalım. Ya da ben gidip şey mi kalsam acaba? Sülfür. Çöl bölgesine gidip. Tamam. Ben gidip gelene kadar zaten bunlar büyür.
Merhaba. Bir kristal, lif, metal, petrol, polimer. Aslında şu an üretebilirim. Evde malzeme var. Ama oha, 5 seviye ejderha öldürmek çok iyiymiş. 2K yapalım. Ejderha öldürmeyi sevdim. Yani düşük seviyenin bu kadar seviye vermesi beni şaşırttı. 170 seviyeli kovanı öldürsek ne olacak acaba? Gidip öldürelim mi? Bence bir gidelim. Hem sülfür çıkacak hem de seviye. Bence mükemmel bir şey. Hadi bakalım. Tamamdır. Bu arada daha deminki ejderhayı öldürdüğümüz yerde, yani şurada çanta buldum. Bir bakalım. Sen beni takip et. Neyse tamam, geldim ben. Şuna bakalım. Merhaba. Aa, olur. Hadi ya, neyse. O drop için gerekiyor sanırım. Emin değilim. Şimdi yeni bir ejderha. <clears throat> Ejderha var mı? Var. Senin seviyen kaç? 150. Tamam. Hadi bakalım, başlıyoruz. Aa, bir dakika. Mouse'um ekranda gözüküyor. Alt tab diyeyim. Düzeldi. Süzül. Çok güzel. İlk kez vurdum. Mükemmel. Böyle devam. Ortada ejderha varmış. Tamam. Devam. Çok güzel. Bir tane daha vursam. Kanlandın mı sen ya? Şunun seviyesi kaç ki? Neyse, 150 seviyeli öldürelim. Her seviye gelsin. Tamam. Burada otur. Sen gelene kadar stamina. Tamam. Hadi birazcık daha dol. Üfleyecek misin? Evet. Şimdi birazcık uzaklaşacağım. Daha sonrasında süzülerek vuracağım. Hep aynı taktik. Tamam. Birazcık daha. Şimdi dön. İn ve vur. Tamam. Ben onu ilk kez vurdum.
Ölecek birazdan. Kanlanmış. Gibi artık. Çok güzel. Tamam. Havada asılı kaldı. Sülfür. Sülfür. Sülfür yok. Neden? Lezzetli et dolduğu için mi acaba? FPS'im niye şu an düşük? Bundan, bundan, bundan ve bundan. Tamam. <clears throat> Şunları at da. Görev değişikliği. Acaba çöl bölgesine mi gitsem? Veya bir dakika ya, bir tane de zehir ejderhası vardı ya, onu da öldüreceğim bir. Tamam. Sen 170 seviyesin. <laughs> Şu an moralim çok kötü oldu ya. Tamam. Böyle kaç. Galiba sülfür hepsinden çıkmıyor. Şurada sülfür var mı? Yok. Ne? Aa, çok iyiymiş. <laughs> Tamam. Staminam bitmek üzere, farkındayım. O yüzden kaçıyorum şu an. Bu arada kaçmayacaktım, vuracaktım ama yanlışlıkla kaçtım. Tamam, o birisini öldürüp yemezse can azalmaz. Evet, stamina doldu sayılır. Yüksel. Neyse ya, video kaydı çok uzun oldu. Ben bunu öldüreyim. Daha sonrasında sülfür çıkıp çıkmadığını size söylerim. Tamamdır. Ejderha öldü. Nerede cesedin? Burada. Tamam. 13 sülfür. 13 tane mi? Ya 13 tane ne? <laughs> Tamamdır, evdeyiz. Bence büyük ihtimal şu yüzden az sülfür geldi veya gelmedi. İçi full çiğ lezzetli etle doluydu. Ben de hepsini atmak istemedim. Ama keşke atsaydım. Neyse. Şimdi merhabalar. Senin yemeğin bitmiş. Al bakalım. Sen yavru olduğun için sana veriyorum ben. Binmek için eğer giydirin. Doğru, bunun eğri vardı, ben <laughs> unuttum ya. Şimdi Magmasaur eğri. Oha, kuyruğuna bak.
Vallahi video çok hazırlıksız çekmişim aslında. Çok bir şey istemiyor diyeceğim de. 400 metal mi yazıyordu orada? Ve çimento harcı. Oh. Çok güzel. Hadi ya, <laughs> bu baya kötü oldu. Ya istiyorsanız şey yapalım. Bir sonraki bölümde seviye kasma yapalım. O şekilde yerini de ben tamamlamış olurum. Yani şu an yapamam. 400 metre eritemem. Bugün değil. Neyse burada bitirelim. Kusura bakmayın artık. Bugünlük de bu kadar diyelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.